Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Esenler'deyiz. Vatandaşlarımıza Mehmet Tevfik Göksu mu yoksa Ekrem İmamoğlu mu diye soracağız. Video izlerken beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu video ayrıca yerel seçimlerin ilk sayaçlı seçim anketi olacak. İyi seyirler diliyorum. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Çünkü e, bizim için çalışıyor. Ben de zaten onun üyesiyim.
İmamoğlu. Size soralım abi, merhaba.
Abi iki şey soruyorum.
İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Abi Allah belasını versin Göksu'nun. İmamoğlu tabii ki. Tabii ki İmamoğlu.
Size soralım abi. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
İmamoğlu ne veririm ya? AK Parti'ye ne vereceğim ya? AK Parti o kadar şey değil yani.
İmamoğlu hizmet ediyor mu abi? Bazı vatandaşlar bir çivi bile çakmıyor.
Ben görüyorum hizmet ediyor yani. Kendim de tramvaya biniyorum, ona biniyorum. Hepsi hizmet ediyor. Hep yalan. AK Parti'nin yalanı. AK Partili olsan yalanlar durur.
Soralım abi gel. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
Nasıl?
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tevfik Göksu.
Yoksa Ekrem İmamoğlu mu? Yarın bir Büyükşehir Belediye seçimi olsa hangisine oy verirsiniz? Ekrem İmamoğlu'na mı Mehmet Tevfik Göksu'ya mı?
Mehmet Tevfik Göksu'ya veririm.
Neden Mehmet Tevfik Göksu?
Vallahi e, İmamoğlu beş seneden beri yapıyor. Şu anda ben çok e, fonksiyonel bir şey yaptığını düşünmüyorum onun için.
Peki vatandaş ne bekliyordu da ne karşılık göremedi? Onu sorsam abi. Nasıl bir hizmet bekliyordu?
Ya şöyle söyleyeyim. E, bundan önceki başkanı mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı'nda şey vardı. E, bazı şeyleri çoğu şeyi yapmıştı ama şu anda çok bir etkisini göremiyorum. Başka bir şey yok. Bu sebebi.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
Kesinlikle İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Her şeyle aklına ne geliyorsa.
İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu abi? Bu özlemişim mesai açıdan anket yapmayı. Size soralım. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Belli değil, bakacağız.
Kararsız mıyız?
Bakacağız.
Siz ne dersiniz? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Bilemeyeceğim. Tabii ki belediye başkanımız Tevfik Göksu.
Memnun musunuz hizmet?
Çok. Allah razı olsun ondan.
Büyükşehir'in hizmetlerini sorsam memnun musunuz?
Hayır, asla. İnşallah kendisini Büyükşehir'de görmek nasip etsin Rabbim. Hayırlı akşamlar.
Abi soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Mehmet Tevfik Göksu.
Size soralım. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Efendim?
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu abi?
Onun daha iyi yani.
Memnun musunuz?
Yani bunlar derin konular ya. Yani Tev Tevfik Göksu kesin olmaz da İmamoğlu da zorunlu seçmeli gibi bir şey.
Bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Soralım abla.
Anket yapıyorum. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Abla sorayım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Mehmet Tevfik.
Mehmet Tevfik Göksu geldi. Size soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Tamam dedi.
Göksu.
Göksu siz? İki tane Tevfik Göksu geldi. Amcam Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Hiçbirisini. Birisi komünist, biri faşist.
Kim lazım bu belediyeye?
Ne, ne belediye? Belediye? Bunu yapamıyor ki ne belediyesini.
Siz ne dersiniz?
Mehmet Tevfik Göksu.
Teşekkürler. Siz? Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Mehmet Tevfik Göksu.
Neden Mehmet Tevfik Göksu?
Ya Mehmet Tevfik Göksu baksana, yolları yaptı, elektrikleri yaptı, parkları yaptı, orayı yaptı, alt geçiti yaptı, meydanı yaptı, on beş Temmuz Parkı'nı yaptı. E de, tabii yani yaptı.
Teşekkür ederim.
Şey mi?
Sizin oy tercihiniz nedir?
İmamoğlu tabii ki. İşte tercihim İmamoğlu.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Abla soralım. İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Göksu.
Teşekkürler. Abi size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? İmamoğlu mu Göksu mu abi? Siz? Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Ver birine kurban oldum, vereceksin sandıkta.
Vereceğim tabii ya. Tevfik Göksu'ya vereceğim.
Teşekkürler. Size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Yok abi.
Abi soralım. Bir soru ya. Peki size soralım. Herkes kaçtı. Abone ol o zaman. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Annem sorayım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Beğeniyorum. Yaptığı işleri bir...
Bazı vatandaşlar diyor bir çivi bile çakmadı İstanbul'da diyor. Bu konu hakkında ne söylersin?
Onu yalan söylüyorlar. Çünkü yalanlamak için. Bence.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Daha iyi, genç, dinamik. Ondan dolayı.
Teşekkür ederim.
Önde.
Soruyorum abi. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Çalışıyor çünkü.
Bazı vatandaşlar bir çivi bile çakmadı diyor. Bu konu hakkında ne söylersin?
O onların görüşü.
Peki, çok teşekkürler. Size soralım. Ablacığım Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Yok teşekkür
Yok, oy gelmedi. Siz? Sizden de gelmedi peki. Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Tevfik Göksu.
Neden Göksu?
Daha iyi hizmet ettiğini
Teşekkürler. Abi soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
H D P.
Mehmet Tevfik
H D P.
H D P evet.
Mehmet Tevfik Göksu.
Oy kullanabiliyor musunuz?
Tabii abi ya. yirmi beş yaşındayım, oradan bakacak kaç yaşındayım.
Soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
Sağ olun.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Siz? Hanımefendiden cevap gelmedi. Abi soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Bilmiyorum abi.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu abi?
Tevfik Göksu.
Neden Mehmet Tevfik Göksu?
Adam çalışıyor.
Memnunsunuz.
Memnunuz, sıkıntı yok. Eyvallah.
Size soralım. Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Siz? Anket İmamoğlu. Peki, bir tane İmamoğlu aldık. Merhaba, size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Tevfik Göksu tabii ki.
Siz?
Tevfik Göksu.
Neden Mehmet Tevfik Göksu?
Yani şöyle bir şey var. E, gerçekten Esenleri esenler yapan bir kişi. Normalde ben AK Parti yanlısı değilim. Ama Tevfik Göksu'yu tutuyorum.
Hizmete oy veriyorsunuz.
Evet, hizmete oy veriyorum.
İmamoğlu'nun çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pek beğenmiyorum.
Siz de Tevfik Göksu dediniz. Neden Tevfik Göksu diye soruyorum.
Ya şöyle, e, Tevfik Göksu açıkçası e, ilgileniyor. E, özellikle mesela çok anekdot vermek istiyorum. Annem mesela herhangi bir sorunu veya vesaire olduğu zaman belediyeye gittiğinde hemen karşılık alabiliyor. Bu konuda ona teşekkür ediyoruz. Diyebileceğim bu kadar yani. <laughs> İyi akşamlar.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Siz?
İmamoğlu.
Abi siz?
Adam olduğu için İmamoğlu.
Teşekkürler. Evet. İmamoğlu mu Tevfik?
Kararsızım.
Kararsız. Siz abi? Abi İmamoğlu dedi. İki İmamoğlu bir kararsız. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tevfik Göksu.
Misin benimle yarış.
Gel abi. Konuştuğun kaçıyor mübarek. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Ee, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu on numara adam. E, seviyorum baba.
Konuşma.
Ben, ben gidiyorum, annem gidiyor.
İmamoğlu diyorlar.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu efendim? Soruyorum. Allah çok ses var, biraz aşağıya.
sekiz dakika.
Soralım. İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Mikrofon ortada.
Mehmet Tevfik.
Bir tane Mehmet Tevfik geldi. Siz? Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tevfik Göksu.
Bir tane Tevfik Göksu ama yaşı tutmadığı için saymıyoruz arkadaşı. Allah. Soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Bir isim sadece anket. Aynen. Gelmedi biz. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Yok. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Belediye başkanı. Ha, yok. <laughs> Evet, Erdoğan'ın belediye başkanına talip var. Esenler Belediyesi bekliyoruz. Abi soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
He?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Bence Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Neden mi İmamoğlu? Bundan bir hayır görmedik.
Teşekkür ederim. Yaşınız tutmuyor. Seçim anketi olduğu için sonra. Evet. Size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Sen misin abi?
Tevfik Hoca.
Siz? Sen de aday olur. Kapışın abi. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Hiçbiri. Hiçbiri. Siz? Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Soralım. Anket yapıyor. Para ver. Soralım. Abla Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi? Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Bir isim.
İmamoğlu.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Anket abi bir isim. Abi soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Nasıl?
Ekrem İmamoğlu'nu mu istersiniz Mehmet Tevfik Göksu'nu mu? Büyükşehir Belediyesi.
Mehmet Mehmet Tevfik Göksu.
Neden Mehmet Tevfik Göksu?
Allah çalışmalarından memnunum. Yani İstanbul Belediye Başkanlığı'nda yakışacak bir adam.
O yüzden Tevfik Göksu.
Yani yani.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Anket ablam.
Hiç, hiçbiri değil.
İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu abi? Cevapsız sorulu. Abi. Abi İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Seçim anketi.
İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Ya nedeni mi var yani, her şey ortada, yeter yani artık.
Bazı vatandaşlar İstanbul'a hizmeti yok diyor. Bu konu hakkında ne söylersin?
Ya şimdi at gözü takan insanlara hiçbir şey öğretemezsin de, anlatamazsın da. Yani ifade edemezsin.
O yüzden İmamoğlu.
Cahil bir insanlara laf anlatmak suda yüzü, yürümeye benzer denizde. İstediğin kadar anlat yani. Cahil insan diyor gülü görmez, gider dikenine takılır. Bunlar artık bu AK Parti'yi ilahlaştırmışlar, dinleştirmişler. Ben yoruldum şahsen. Günde onlarca kişiden sinir sahibi oldum, başka hiçbir şey değil.
Neden bu hale geldi abi durumlar?
Toplum cahil. Efendilerin istedikleri toplum bu. Araştırmayacak, sorgulamayacak. Sahiplerine biat edecekler. Allah, peygamber, din, tamam. Ben soruyorum, diyorum ki neden diyorum yani bunlar. Adam diyor Kur'an okuyor, namaz kılıyor. Ya geri zekalı, senin okumuş olduğun namaz seni mi kurtaracak? İslamiyet'i bilen yok, dini bilen yok. Allah görmedim o seçimde saraya koşa koşa gidiyorlardı.
Abi yöneticinin dini inancı, dini şekli, neye inandığı vatandaşı ilgilendirir mi sizce?
Hiç ilgilendirmez.
Ülke yönetimi için gerekli bir şey mi?
İnsanlara adalet, hak, hukuk önemli. Adaletin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Bak Orta Doğu'daki insanlar neden gelişmiyor? Hep dini kullanıyorlar. Din istismarı. En iyi ticaret din ve ırktır. Özellikle bizim bu toplumda. Anlatamazsın. Röportajda yapsan, ya ne yaparsan yap. Makarna ye ye ne oldu bunlar işte. Artık vallahi yoruldum yani. Bunlardan uğraşmaktan artık mesele.
Peki zamları nasıl değerlendiriyorsun abi? Seçimler bitti, ertesi gün zamlar gelmeye başladı.
Bu, bu günler daha iyi. O kadar söyledik, o kadar anlattık. Bugünler daha iyi günler. Bugünler de arayacağız. Ne oluyorsa alt tabaka, tabakadaki insanlar oluyordu. Ne oluyordu? iki bin yirmi üçte Mars, Mars'a gidiyorduk, uzaya gidiyorduk. Yerin dibine girdi insanlar, nefes alamıyor. Nefes alamıyor. on iki saat boyunca çalışıp da bir kirayı ödeyemiyor insanlar ya. Geçinmeyi bırak, artık hayal bile kuramıyor. Ha şimdi sorsam makarnacılara, insanlar caddede, sokaklarda geziyor. Ya yer altında mı yaşasın bu insanlar? Allah'ın oksijeninde mi şey yapacaklar yani? Anlatamazsın abicim.
Peki abi Erdoğan oy veren vatandaşlar diyorlar ki Erdoğan ekonomiyi düzeltsin diye oy veriyoruz diyorlardı. Bugünkü durumla kıyasladığınız zaman nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya yirmi iki sene beri kim şey yapıyor zaten bu ülkeyi kim yönetiyor? Ekonomiyi bu hale kim getirdi? Kim getirdi yani? Bunu sorgulayamayacak, düşünemeyecek kapasitede insanlar var. Bunlar AK Parti'yi dinleştirdiler artık bunlar. AK Partili sen cennetliksin, Müslümansın, vatanseversin, her şeysin. Ama aksi halde hainsin, kafirsin, dinsizsin. Geçen ben adama soruyorum, diyorum neden diyorum yani siyaset hakkında geç diyor. Ya diyor sen manyak mısın diyor ya. Allah yaptırıyor bunlar diyor. Allah. Ya bu insanlar ne anlatabilirsin ki? Bak yemin ederim şu insanlar hep mutsuz, hep huzursuz, hep sıkıntılı, hep geçim derdi. Ay sonu nasıl getir?
Abi geçim derdi diyorsun. Erdoğan vatandaş tasarruf yapsın dedi. Bunu nasıl değerlendirirsin?
Tamam, altta kalan canı çıksın. Onlar krallar, sarayda krallar gibi yaşasın. Hayatlarını sürsünler, fakir fukarada sürünsün, ne olacak?
Ya yedi bin beş yüz liranın tabak tasarruf mu olur ya? Ayıptır ya. Bunu söylemek bile çok ayıp. Yakışıyor mu kendisine ya? Ya yetmiş yaşında adamsın ya.
Ya bunların istediği
Alay mı ediyorsun bizi?
insan, bunların istediği toplum bu. Onlar ne derse tamam diyecekler. Ne diyor? Soğan ekmek yerim, kuru ekmek yerim, yok memleket, yok şey meselesi. Ya ne alakası? Ben ben dünyaya bir defa geldim. İnsan gibi yaşama hakkım benim de hakkım değil mi? Onlar saraylarda yaşasın. Ben burada e gideyim çöplük. Ya geçen gördüm çöplükten ekmek topluyor. Allah'a çok şükür. Vatan, bayrak, ezan. Ya tamam da Osmanlı geçmedi mi? Yaşı, geçmedi mi? Bu kadar istila edildi ülke Bizans döneminde o kadar e, toplum geldi gitti. Fransızlar, İngilizler. Ben ilkokul mezunuyum ama okuduğum bildiğim kadar okuyup araştırıyorum. Ya bu camiler, ezanlar susmadı da. Bu dini bu adam mı getirdi bunlar götürecek ya? Ya dini yaşamadığımız için ben yemin ediyorum değil mi? Makarna, kömre bu memleket gitti. Ya bu memleketteki seçimi kazanan da mülteciler oldu. Başka kimse değil.
Onlar da kötü durumda hocam ya.
Kim?
Ya bak şimdi bak. Şimdi ben e, mülteciler diyoruz ya. Şimdi o insan
Siyasi kurbanı bunlar diyeceğim. Siyasi kurbanı.
onların bir suçu yok. Bak bu bunu organiz bak.
Siyasetçi kurbanı. Onlar da insan neticede. Ben onları dışlamıyorum.
Tabii.
Irkçılık değil.
Suçu yok da Suriye'de gece hayatları başladı. Halep'te savaş kalmadı. Niye dönmüyorlar mesela?
Hocam zaten Tayyip Erdoğan söyledi ya, orada e, işte savaş yok, terör var dedi. Savaş falan yok yani. Yani biraz geç.
Gece hayatları var abi.
<laughs> Ya, abi tamam da bak, onu buraya getiren, organize edip
Kurban olayım yapmayın.
Şimdi dayının demek istediği yani
organize edip Suriye'de iç savaş çıkarıp e, o insanları perişan edip getiren o insanlar değil. E, sömürgeci devletler. Bak ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
ya büyük başların oyunları işte iki bin altı yılında sınırdaki mayınlar niye temizlendi? iki bin altıda ya.
Bak işin özeti ne?
Ya daha önce planlanmış bir şeyler bunlar.
Ha, işin özeti ne biliyor musun yani? Bak. Şimdi işin özeti, biz seksen beş milyonluk bir ülkeyiz. İran'da aynı. Evet, aynı nüfusa sahibiz. Şimdi bizim e, böyle bir özel, özelliğimiz var. Bu Balkanlara, Orta Doğu'ya, Kafkaslara sınırız. Akdeniz'e. Yani coğrafi özelliğimiz çok şey. Şimdi, şimdi otuz seksen beş milyonluk bir ülke, yani Avrupa gibi kalkınır da kapitalist bir ülke olursa onların pazar alanları daralır. Anlatabildim mi? Yani Orta Doğu'daki pazar alanları daralır. E, Türkiye'nin de kalkındırılmaması gerekir. Ama bunun dinli kullanılarak, ama ırk kullanılarak. Ben altmış sekiz kuşağıyım. Yani biz uğraştık Amerika'yla. E, yemediğimiz e, işkence, görmediğimiz zulüm kalmadı kardeşim. Uğraşmadık değil ama başa, baş edemedik ya.
Ama ya yarın öbür gün ne sonuç ne olursa olsun. Geçen gün bir sokak röportajında gördüm. Bir tane yabancı Suriyeli kadın bizim vatandaş diyor ki ben geçinemiyorum diyor. Sen diyor defol git bu ülkeden diyor. Ya sen kimsin, kimin nereden kovuyorsun? Hiç kanınıza zorunuza dokunmuyor mu ya?
Onlar e, bak Arap, abi tamam bak.
Hiç dokunmuyor mu? Ben on sekiz askerlik yaptım diye.
Onlar
iki binde bir şey diyeceğim, özür dilerim. Bu memleket, bak Çanakkale'deydim. Bak bu topraklar, bu ülke milyonlarca insan bedel ödedi. Kan döktü. Kimsenin babasının malı değil.
bir şey demiyoruz ya.
Vatandaşlık satılmaz, toprak satılmaz. Yarın bak senin farkında değilsin. Dilin değişiyor, kültürün değişiyor, geleneğin değişiyor.
Zaten bu, bu zaten bilinçli organize edilmiş bir operasyon yani.
Ahlak, toplum hiçbir şey kalmadı. E tamam da hala bunlara biat eden insanlar var. Bir şey sorsan diyor ki
Ama şimdi çözüm çözüm o kadına çatmakta değil.
o söyleyene değil söyletene bakacaksın.
Bak şimdi bak Avrupa'da da bak Avrupa'da da Türklere saldırılıyor ırkçılar. Niye zorumuza gidiyor değil mi? Yani Avrupa'da he.
Özür dilerim, bir şey soracağım da. Şimdi buradan bir çantanı takıp da herhangi bir ülkeye geçebilir misin normal?
Geçemezsin, nasıl geçeceksin?
Geçemezsin değil mi?
Burada niye geçiyorlar?
E peki burası yol geçen hanım. Ahır mı burası?
Ya onu yönetenlere söyleyeceksin. O adamlar zorla mı geldi?
Tamam işte ben onlarla konuşuyorum yani, onların ben sana demiyorum ki. Bu ülke diyorum kolayla kazanılmadı.
Kadında kabahat değil bak. O kadını o, onu söyleten kimse ona yapacaksın.
He?
Biz kadına çatarsak hedef şaşırırız.
Ya söyleyene değil söyletene bak diyorum ya.
Evet. He, hedef şaşırırsın ya.
Yani e, bugünlerde arayacağız.
Bugünler daha iyi günler.
Bak bu bugünün sorumlusu yirmi iki yirmi bir yıldır iktidarda olan A K P iktidarıdır. Bak ha.
Tamam dayı, biz farklı bir şey söylemiyoruz ki. Ülkeyi getirdi noktaya bak, konuma bak.
Ya aynı şeyi söylüyoruz.
İnsanlar öyle bir takım tutar gibi parti.
Aynı şeyi bak.
Vallahi abi ya. Parti bak takım tutar gibi parti tutuyor. Şurada ben bak ben burada kavga ettim, olay da çıktı.
Tamam.
Bir şey konuş konuştuğun zaman
Ya olay çıkamaya gerek yok ya. Aynı yerde yaşıyoruz ya. Niye kavga edelim? Bak Tayyip Erdoğan'da bir, bir gram e, halkına karşı, ülkesine karşı bir gram e, saygısı varsa e, istifa eder, özür diler, gider.
hayır. Eder mi sence? Eder mi yani?
İşte onurlu adamsa eder.
Dayı özür dilerim de.
<laughs> Allah Allah. Beni fazla konuşturma şimdi, ağzımdan kötü laf çıkar.
Bak bu adam çıksın ben Mehdi'yim ben Mesih'im dese burada ülkenin yüzde ellisi yüzde altmışı inanacak, peşinden koşan insanlar var ya. Vallahi billahi ya.
Abi senin de oyunu alayım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Anket yapıyorum.
Ya ben bak hemşerim, seçim, seçim anketi, ben İmamoğlu'na oy veririm.
Seçim anketi.
Bak Tevfik Göksu'ya oy vermem. Çünkü neden? Ben hayatım boyunca hani ben sağcılara niye oy veriyor diye insanlara bir şey demiyorum. Ben hayatım boyunca sağcı partilere oy vermedim. Vermem de. Çünkü bütün dünyada sağ partiler sermayenin haklarını savunur, sol partiler de emekçilerin haklarını savunur. Ha Türkiye'de doğru dürüst bir sol parti var mı dersen yok. Onu da size sana söyleyeyim.
Diyorum ya da yine diyorum en iyi ticaret din ticareti bu ülkede. Başka hiçbir şey.
Ya din ne ticaret?
Kimse dini bilmediği için. Kolay gelsin.
Ya din
Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Esenler'deydik. Vatandaşlarımıza yerel seçimlerde Mehmet Tevfik Göksu mu yoksa Ekrem İmamoğlu'nu mu destekleyeceksiniz diye sorduk. Cevapları aldık. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.